Sizlerle Minecraft'ta ağaç evi yapacağız. Yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Yani çok konuşmadan ona başlayalım arkadaşlar.
Merhaba.
Şuna, şu kameraya bunu dönüştürelim. Evet. Bir dakika. Tamam. Şöyle. Zaten siz ne yaptığınızı anlamışsınızdır arkadaşlar. Ağaç evi yapacağız.
Hadi başlayalım bakalım.
Evet.
O ne çabuk büyüdü bu.
Tabii yer. İyi. Arkadaşlar şimdi ben sarmaşıkları ister kırın ister kırmayın, biz kırıyoruz.
Tabanını yapayım mı evin hemen?
Evet ben ne?
Evin tabanını yapayım hemen.
Tavan ne?
Zeminini zeminini.
Ha, zemin tamam. Çünkü o zaman yatak koyulmuyor baba.
Hı, doğru.
Şöyle ver bana. Hemen. Evet. Ama düşülmüyor.
Sen merdiveni hallet şimdilik.
Yapıyorum. Bu arada oradan senin blok koyduğun siyahlıklar gözüküyor. Şu an.
Hmm, tamam.
Tamam. Şöyle. Hemen. Bazı siyah odundan demiştik.
Aa evet. Neyse bu şey sadece zemini, diğer taraflarını e, şeyden yaparız. Siyahtan.
Hı hı.
Siyah kapıdan.
Şöyle.
Aa içinden mi yapıyorsun?
Aha.
Güzel. Şey yapalım mı? Birer kare daha büyütelim mi evi? Bu, bu böyle iyi mi? Bak bakalım.
İyi iyi. İyi. Çok güzel.
Tamam.
Şöyle hemen yapalım.
O zaman şey yapalım bence. Dur. Sadece şu köşelere şu taşı koyalım ya. Dur.
Olur. Tamam.
Tamam sen devam et.
Ha, köşelere.
Köşeleri boş bırak sadece.
Allah.
Normal tek en üstte tekrar taş koyacağım.
Hı hı öyle. Hayır böyle böyle.
Öyle mi yapalım diyorsun?
Hı hı böyle.
Tamam olur. Anlaştık.
Evet tamam.
Hı.
Aa, böyle olacak. Şekil yapacağız.
Aa, şey neyse sen pencereleri yaparsın.
Bir de şöyle de olacak.
Yani iyi düşünüyorum.
Evet bravo. Böyle da, çok daha hoş. Neyse ben tamamen kapatıyorum.
Aklıma güzel fikir geldi.
Sen e, camı yaparsın.
Şu şuraları da cam yapalım mı? Aklıma güzel fikir geldi.
Yap.
Buraları da cam yapalım mı?
Üstü mü yapalım ortaya o olur. Fark etmez.
Ben ya da öyle yapmayalım ya.
Sen nasıl istersen öyle yapalım.
Bence.
O zaman kapatayım mı?
Hı hı, kapat.
Kapatayım, sen şöyle camı hemen ben yerleştiririm. İstersen.
Şöyle girelim, giremiyoruz, giremiyoruz. Şöyle hemen. Evet. Böyle. Zaten ağaç evinde arkadaşlar. Aa, baba kapıyı unuttuk.
<laughs> Kapıya gerek var mı?
Ya unuttum ya.
Şimdi kapı yaparsak aşağıya köp köprü gibi bir şey mi yapmamız lazım?
Evet evet dur. Ben sana ben ne yapacağımızı biliyorum.
Merdiven. Hmm, bravo.
Balkon.
Süper.
Bir fikir diyeceksin.
Evet.
Diyecek, diyecektim yani.
Diyecektim, az kaldı.
Şöyle arkadaşlar hemen şu odunu alalım.
Benim aklıma bir fikir daha.
Geldi.
Neyse gelme. Geldi de aslında. Şurayı kapatayım. Hadi sen
Şöyle
camların yerini düşün yap.
böyle hemen arkadaşlar yapalım.
Bu arada çatı sende ya. Sen yapacaksın.
Tamam. Böyle
Çatının içinden bir de ağaç çıkarsak mı acaba?
olmaz.
Ortada. Neyse. Oo. Aferin oğlum. Balkon güzel oldu. Hoş. Şurasına biraz ağaç mı koysak ya? Neyse.
Şöyle hemen arkadaşlar böyle güzel oldu.
Şuraya koysak daha iyi olur. Daha iyi oldu ya.
Olur.
Var gel bir sen eve baksana.
Hemen geldim bir saniye. İçine mi bakayım?
Hı hı. Camlara da bak.
Oo.
Camlar farklı ama gördün mü?
Ha, evet.
Çit var.
Aa, çok hoş. Vallahi çok beğendim. Evin ortasında ışık kalmış.
Yani hangi? Ha, evet.
Bu arada şunu şey yapacaktım ben.
Kıralım şunu. Böyle. Hiç şey karanlık kalmayacak. Her yer şey olacak. Böyle güzel bir yer oldu. Şöyle. Allah, ben yukarı niye merdivenden çıkıyorum bilemiyorum.
Şöyle bir görüntü olsun diye balkonun kenarına şu butonlardan koyalım mı?
Olur. Lan baba buraya koyma.
<laughs> Buraya buraya. Nereye?
Hayır oraya koyma diyorum. Buraya koy.
Ha, balkon
Şuralar, oraları koyma.
koymayalım mı? Kötü mü oldu? Tamam. Hemen vazgeçelim o işten. Hay Allah. Gitti balkon gitti.
Olsun.
Tamam, düzel. Şimdiki.
Arkadaşlar şimdi bir ben size bu evi tanıtacağım. Böyle balkonu var. Güzel bir merdiveni var. Güzel bir balkonu var. Onu da söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar. Ben böyle şey var.
Aslında Emir
Böyle burada koltukları var. Kütüphane. Ay kitaplar var. Yani şey. Bunu burada yatak var. Burada fırın var. Bir şey isterseniz ben burada bir şey de pişireyim. Kömür alayım. Ee, şöyle ikisine de koyayım. Buna böyle, buna böyle, buna böyle, buna böyle. Evet. Böyle fırınlar çalışıyor.
<laughs>
Böyle bir şey arkadaşlar. Yani size göstereyim. Böyle.
Ne güzel. Ama bence çatı yapsaydın daha iyiydi.
Hı hı. Olsun.
Uyuyalım mı acaba?
Olmaz ya.
O zaman bir kere daha dışarıdan bakalım nasıl gözüküyor.
Olur arkadaşlar. Böyle bir şey. Güzel bir evimiz var. Yani burada olur.
Merdivenden de çıkalım mı? Bir deneyelim onu da, onları da görsün.
Bir
Ondan sonra artık şey yapalım.
evet, görürsünler arkadaşlar.
Önden ben çıkayım.
Böyle böyle sen sen
Evet, çıkab evet çıkabiliyorum. Gayet rahat.
evet böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Yani olay böyle. Güzel bir evimiz var. Şöyle hava gel.
Hı hı.
Gelsene.
Evet.
Neyse sonra
Hı hı.
Arkadaşlar evet, bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmemeyi unutmayın. Ve bay bay.
Bay bay.